Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün REEDER Teknoloji'nin yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Özellikle dünkü tavandan sonra bugünkü hareketi tabii ki yorumlayacağız. Dün de bence çok haklı uyarılarda bulundum. İki tane senaryodan bahsetmiştim. O bahsettiğim senaryo bence gerçekleşti. Şimdi çalışmamıza tam geçmeden tabii aracı kurum dağılımı çalışması da yapacağız ancak özellikle farklı bir hisse arayışındaysanız bu videoyu mutlaka izleyin. Çıkışa hazırlanıyorlar adlı videomuzu. Eğer ben artık sıkıldım, trade yapmak istiyorum diyorsanız da algoritmik bir şekilde günlük %5 %6'lık karlar yakalamaya çalışıyoruz. O anlamda özel indikatör sinyalleri, katılı özel çalışmalarımızı katılarak sizler de erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle bir bakalım kim almış kim satmış. İlk 5 toplamdan ziyade ilk 5 alıcı tarafta Garanti'nin birinci sırada yer aldığını görüyoruz. İş, Dinamik, Akziraat şeklinde ilerleyişi olmuş. İlk 5 satıcıda BOFA aldığını bugün satmış, yüklü de satmış A1 Kapital'le beraber. Sonrasında Şeker Oyak, QNB Finans Bank şeklinde bir ilerleyiş varken ilk 5 toplamda da İş birinci sırada, BOFA, A1 Kapital, Yapı Kredi, Ziraat. A1 Kapital'de BOFA'ya dikkat arkadaşlar. Dün de zaten bir yani silkeleme hareketiyle beraber bu hareketin anlamsız olduğundan bahsetmiştik. 48, bakın daha hala çizgimiz duruyor. 48.08 seviyesi önemli dediğimiz yerde tam temasla beraber satış baskısının oluştuğunu görebiliyoruz. 5 günlüğün altında da bir kapanış durumu var. Şu anda yani dünkü hareketi neredeyse alıp götürdü diyebileceğimiz noktadayız tekrardan. Yani en azından 45-49 seviyesinin üstüne kapanış yapabilmiş olsaydı 5 günlüğün üstünde kaldığını ve momentum gücünü hala elinde bulundurduğunu söyleyerek direnç hareketlerini bekleyebilirdik. Şimdi 45-49 üstündeki kapanışlara ihtiyacımız var. Altta destek noktamız 41.98 önemli bir destek noktası olarak karşımızda duruyor. Saatlik periyottan da şöyle incelemeye çalışalım. Bakın tam bir temas sabah 11'de geliyor. Temastan sonra kademe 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 aşağıya düşüş şekli, çok da ciddi bir tepki hareketi veremediğini burada görebilmekteyiz. Tekrardan da şu alı sata döndürmüş bulunmakta. Burada da Ichimoku bulutunun içindeyiz ancak yani 43.98 bir destek noktası da var. Bunları da not alabilirsiniz yarınki fiyat hareketliliğinde takip etmek için. Yani temel anlamda bahsettiğim duruma geliyoruz tekrardan. Şuradaki trend kırılımından beridir söyledim. Şirketin temel beklentilerini daha detaylı bir şekilde bizlere aktarması gerekiyor. Yatırımcılar bunları bekliyor ve bu açıklamayla beraber eğer beklenti karşılanırsa yatırımcı beklentisi yukarı yönlü hareketin fitilini ateşleyebilecek bir durum bu. O yüzden Dediğim gibi bunları takip ediyor olacağız. Yani ciddi anlamda şirketin sessiz kaldığını bu konuda görüyoruz. İlla ki tabii ki çalışıyorlardır. Çalıştıklarına eminim. Sadece çalışmalarını bizlerle paylaşması özellikle uzun bir aradan sonra iyi olacaktır. Bunların dışında da trend şu anda negatif bir trenddeyiz. Bunu söyleyelim. Zaten şu atan geri dönüş yeri de bizlere bunları göstermekte. 48.08 seviyesi üstündeki kapanış durumu olduğu takdirde trend tekrardan pozitife dönüş durumunda olabilir. Yani o yüzden kritik bir eşik 48.08 seviyesi. Dedikten sonra da daha farklı diyebileceğimiz bir durum maalesef yok Reeder'la ilgili. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.